Kızım sen makyaj mı yaptın?
Biraz kapatıcı sürdüm anne.
Ya o yüzü kapatmaya hangi kapatıcı yetsin? Üst kat komşusu Osman amca. Osman amca yine yanlış gelmişsin. Sizin ev bir üst kat.
E varsa bir fincan kahvenizi alalım. kırk yıl hatırımız olsun.
Vermeyelim baba. kırk yılı çıkaramaz bu. Ölü yatırım boş ver, vermeyelim.
Oğlum! Osman amca bir check-up'a falan mı görünsen acaba?
Neden?
Ölme diye. Neden? Check-up'a girişte mi?
Baba Osman amca check-up'a girerse çıkamaz.
Oğlum!
Baba Osman amca çekmiyor buradan. Gel camın önüne götüreyim Osman amca.
Arda rahat bırak adamı ya.
Ha?
Sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefen sepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Osman amca, Osman amca hadi kalk yerine yat.
Ha? Yerine nereye yatacak? Karacaahmet'e mi yatacak? Nereye?
Ne demek karışmam ya? Kızınız söz konusu Sütliye Hanım. Yok ben karışmam, canım sıkılır.
İnternette tanıştık.
Aha.
Bir iki taktik videosu falan şey yaptık. Birkaç kere görüntülü soyunduk.
Bütün milletin önüne söz veriyorum. Eğer küfür edersem sinler beni.
Ama... Anne dedi, Ahmet mi dedi, Mümtaz mı dedi. Ben de Taylan'a ne oldu dedim.
Lütfen kocamı bulun Allah rızası. Allah razı olsun Sema Hanım. Kocam buldunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben evlenmeden önce bu kadından bir seksen idim.
Adam yiyem. Simitçi olan mı? Simitçi olan mı?
Yok açmacı peynirli kaşarlı.
Ne denir ona? Şey denir ona. ne o?
Şey, şey.
Ne o? Ne o?
Hıyarım var diyene bir avuç tuzla koş.
Ha, o denir ona. Ama hocam.
Şimdi Nurçuban kızımızda da yaygın denilebilecek bir sendrom var.
Evet, nedir?
E, kız zille.
Abi hadi sakin ol ya. Sakin ol. Hazır bak bağlamanı da getirmişsin.
He, niye getirdim bunu bilmiyorum evden. Telaşla çıktım ben. Anahtarı alacağıma bunu almışım.
Kız şu ettiğin lafa bak, senin ağzın ne söylüyor? Sen bunun tipini görmüyor musun? Kaç yaşına gelmiş saçına bir tane tarak vurmamış. Saçı dönmüş, it oynamış yonca tarlasına. Vallahi baksana şunun tipine. E, yüzüne bir krem çalmamış, hani balınki gibi pul pul olmuş yüzü. Ve buna yazık, yirmi yıl sonra bunu kim yapsın?
Doğru.
Bu bayağı beni gömüyor bu toplum baskısı. Evet. Sensin baskı, patates. Ben seni daha ne gömeceğim? Sana böyle üstten basmışlar, yanlardan fırtlamışsın. Kız sen ne kadar çirkinsin, o kafasındaki ne?
Senin karşında koskoca dük var.
Lütfen gerçekçi olalım.
Dükün boyu değil, işlevi önemlidir.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Güneşe en yakın gezegenimiz hangisi?
Adana.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Nasılsın, iyisin? İyiyim, sağ ol. Hava nasıl, sıcak?
Ne diyorsun oğlum? Sen niye hem soru sorup kendin cevap veriyorsun lan?
Size zahmet olmasın.
Mekan çok güzelmiş. Mekanın sahibi burada mı? Bir teşekkür etmek isterim.
Ha, mekanın sahibi İskender abi olur.
Siz onun neyi oluyorsunuz?
Ha biz mi? Biz en has adamlarıyız. Hani sana şöyle söyleyeyim. Beni bir gün bağlasalar böyle mahzene kapatsalar deseler ki ya İskender abinin yerini söylersin ya da seni vururuz deseler ben ölürüm de İskender abimin yerini söylerim.
Nerede lan İskender?
Abla içeride.
Çünkü yukarı çıktım ya herhalde verdim gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Almışım ama bu nasıl olabilir ya? Ya sadece parmak ucumu koyarken nasıl seksen yedi kilo gösterebilirim? Ya Allah'ım yarabbim yalan söylüyorsun yalan. Ben senin için nelerden vazgeçtim. Sen bana neden bir, neden bana böyle yapıyorsun?
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.